Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Akrep Burcu'nun Şubat ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz akrepse bu fal sizin için olacak. Bütün burçları astrolojik sırayla yorumluyorum. Burcunuz akrep değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Hepsini tamamladıktan sonra Şubat ayı kahve fallarına da geçeceğim arkadaşlar. Takipte kalmak için sizler de lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Kanalımda sizler için burçlara özel kahve ve tarot falı, ayrıca izleyene özel kahve ve tarot falı, bunun haricinde aşk açılımları yapıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın dediğim gibi ve hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Klasik destenizden on adet kart seçerek başlayacağız açılımınıza. Daha sonra diğer destelerinizden de seçerek devam edeceğiz. Evet sevgili akrepler, öncelikle para konusunda ya Ocak sonu ya Şubat başı ya beklediğiniz bir para geliyor ya da bu paranın haberi geliyor arkadaşlar. Yani şu olabilir, haber de demeyin, bir gelişme de olabilir. Sizi rahatlatan bir gelişme paraya dair. Bundan dolayı küçük de olsa bir iyilik yapmak isteyebilirsiniz. Ne gibi? Şimdi ben işsiz bir insan olabilirim. İş arıyorsam eğer işte Ocak sonu ya da Şubat başı gibi iş bulmak beni rahatlatır. Yani demek ki ben en azından şu tarihte maaşımı alabileceğim, bu kadar kazanabileceğim, önümü görebildiğim için bunun mutluluğuyla küçük bir yardım, iyilik yapmak isteyebilirim. Bunun gibi mesela bunu örnek olarak verdim. Kendi özelinizde alabilirsiniz. Ama paraya dair konularda iç ferahlatan bir haber, gelişme, durum gibi bir durum yaşanacak Şubat başlarında. Ve buna akabinde sizin tabii ki dediğim gibi birilerine hayrınız dokunacak arkadaşlar, onu söylemiş. En önemli mesajı oydu kartınızın. Ve devamında da denge arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, akrepler bu konuda çok istikrarlı görüyorum sizi. Yani oturup bütün ilişkilerinizi analiz ediyorsunuz sanki. Şimdi bu insan niye şımardı, niye böyle davranıyor? Demek ki ben ona fazla yüz verdim. Tamam, o zaman geri çekileyim. Ya da niye kırıldı bana, neden böyle yapıyor, onu biraz fazla mı ihmal ettim? Tamam, o zaman biraz üstüne eğileyim gibi. Yani diyor ki bütün ilişkilerinizi gözden geçirip analiz edip ona göre tekrar o ilişkileri dengeye sokmaya çalışacaksınız. Bunu aslında sadece Şubat ayına özel bir şey değil. Genel olarak siz belki birkaç aydır, belki birkaç yıldır yapıyorsunuz bunu arkadaşlar. Ve bu konuda istikrarlı görüyorum. Kimsenin o dengeyi bozmasına izin vermeyeceksiniz yani ilişkilerinizle alakalı. İnsanlara yol vermek ya da daha samimileşmek gibi tepkileriniz olacak duruma göre.
Ve kendinizi manen iyi hissetmek arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, Ocak ayında, belki de Aralık ayında bak olabilir, birkaç ay önce yaşamış olduğunuz sizi üzen, hırpalayan ya da genel anlamıyla mesela doğrudan kötü bir şey yaşamanız gerekmez ama beklediğiniz güzel bir gelişmenin olmaması da sizi yaralayabilir. Bu tarz bir şeyin etkisinin üstünüzden kalkması, artık güçlenmeniz. Hayır, yani evet tamam, belki beklediğim gibi ilerlemedi bazı şeyler ama ben artık kendimi toparlıyorum, güçlüyüm, üstesinden geleceğim, hallediyorum gibi e, bir takım durumlarla kendinizi Şubat'ın ilk yarısında özellikle daha bir iyileşmiş hissedeceksiniz akrepler. Aslında şu var, e, negatif etkileri nötrlemek üstünüzdeki diyeyim. E, bu arada bu şunu da şundan da bahseder. Üstünüzde olası nazar etkilerine karşı da kendinizi koruma kalkanına alıyorsunuz sanki. Farkındasınız çevrenizdeki kıskançlıkları ve kendi enerjinizi güçlendirdiğiniz için olabildiğince yani ya hiç etkilenmemek ya da çok az etkilenmek nazar etkisinden bunu yaşayacaksınız. Evet, geçmişten hatırlamak istemediğiniz birisi kendine hatırlatabilir arkadaşlar. Yani bazı olaylar vardır unutmak isteriz ya da bazı insanlar vardır bizim için hatadır. Mesela özellikle aşk ilişkilerinde bunu yaşama olasılığınız çok yüksek. Yani ben bir insanı unutmak istiyorsam, bitirmek istiyorsam, iyi ki de bitti, kurtuldum, çok üzülmüştüm ama şimdi görüyorum ki doğruymuş dediğim insan işte aylar sonra, yıllar sonra kendini hatırlatıyorsa artık o defteri açmak istemem. Bu tarz bir şey olabilir. Özellikle eski sevgililerle alakalı ama bazen herkesin hayatında farklı. Yani sizin için kötü etki bırakmış bir arkadaşın da tekrar hayatınıza girmeye çalışması benzeri durumlar söz konusu olabilir. Ve Şubat ortası gibi bazı belirsizliklerle karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. Yani tam bir adım atmak isterken bazı konularda önünüzü göremediğiniz için ne yapacağınızı bilememek. Burada da sakin kalmak, düşünmek, hislerinize güvenmek, sezgisel yol almak sizi daha hızlı sonuca götürecektir. O yüzden kendinize bunu dert etmeyin arkadaşlar. Çünkü yani o belirsizlik durumu çok uzun değil. Sadece bir şeyi tam yapacağınız anda o belirsizlikle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu sizi biraz zorlayabilir. Evet, Şubat'ın ikinci yarısı itibariyle gelişmelerin hız kazanmasından bahsediyor arkadaşlar. E, bekleyen, böyle yavaş ilerleyen durumlar varsa onlarda bir takım ilerlemeler kat etmek diyeyim aslında. Bunu yaşayacaksınız. Yani hayatınızda hani ne var onu bilmiyorum ama şu da olabilir. E, birdenbire olayların hızlanması, gelişmelerin, hani bazen olur ya böyle hayatımızda daha böyle her şey çok rutindir, hiçbir şey olmaz falan. İşte bu Şubat'ın ikinci yarısında bir anda bir hızlılık olacak. Yani bir hareketlilik, bir değişim, şaşıracağınız daha sürpriz, spontan gelişmeler söz konusu olacak diyor e, Şubat'ın ilk yarısına göre.
Evet, karmaşık rüyalar ve seçenekler arasında kalmak. Ya aslında karmaşık rüyaların sebebi bu. Kafanız karışıyor arkadaşlar. Şubat'ın ikinci yarısında biraz daha e, netlik kazanmamış. Yani sizin zihin içinizde böyle mi olsa böyle mi dediğiniz, emin olamadığınız, karara varamadığınız bazı durumlardan dolayı e, açıkçası bilinçaltınıza yansıması olabilir. Yani bazı konularda gerçekten seçim de yapsanız aklınızın seçmediğinizde kalması ya da seçim yapmam gerekiyor ama ne yapacağımı bilemiyorum dediğiniz gibi bir kafa karışıklığı olabilir demiş. Ve birilerinden yardım almak diyor. Ee, sanıyorum kafa karışıklığınızın da bunda etkisi var akrepler. Genelde akrepler kendi kararını kendisi verip e, tamamen kendi düşüncesiyle ilerlemeyi sever. Ama burada şu var. Sizin fikirleriniz de benim için önemli dediğiniz insanlardan yardım isteyebilirsiniz. Ben zorda kaldım. Ya bilemiyorum, ne yapacağımı bilemiyorum. Ne yapsam iyi olur. Bunun kararına varamıyorum, net değilim dediğiniz konularda açıkçası bir fikir sormak diyeyim. Herkesin değil tabii ki, güvendiğiniz birkaç kişinin. Maddi konularda Şubat sonlarına doğru başka bir gelişme daha var arkadaşlar. Ama bu biraz daha şans mı desem, e, beklenmedik, daha sürprizvari bir şey mi desem. Ya mesela e, şeydir, mesela miras parasıdır. Beklemiyorsunuzdur. Hani hiç öyle bir şey beklentiniz yoktur. Bir anda gelebilir. Anlatabildim mi? Ya bunun gibi daha böyle beklemediğiniz ya da unuttuğunuz olabilir. Hani birine borç verirsiniz ama o da kaç ay ödemez dersiniz, bir anda gelebilir mesela. Yani böyle bir para Şubat sonları gibi elinize geçebilir diyor. Ve son kartınız, insanların iki yüzlülüğüne karşı lütfen dikkatli olun akrepler. Yani Şubat sonlarında bazı insanların maskeleri düşebilir. Gerçek yüzleri ortaya çıkabilir. Ee, bu yüzden çevrenizdeki insanlara karşı her zamankinden daha fazla dikkatli olun diyeceğim ama sizin zaten genel olarak bu konuda daha hassas ve dikkatli davrandığınızı görüyorum. Yani insan ilişkilerinizde hemen samimiyete girmemek, birazcık daha adamına göre davranmak, beklemek, bakalım böyle görünüyor ama gerçekten böyle mi gibi bir tarzınız var zaten. <clears throat> Ama yine de Şubat sonunda evet böyle bir durum olabilir diyor. Ve buradan da bir dört kart seçiyoruz. Evet akrepler, hayatınızda narsist kim var? Sevgiliniz, anne babanız, yakın arkadaşınız, patronunuz bilmiyorum ama bir narsistle sürekli irtibat halindesiniz. O yüzden bir şey hoşlanmıyorsunuz. Yani bu kişiyle iletişim kurarken zorluk yaşıyorsunuz diyeyim.
Çünkü narsist size her türlü manipüle edeceği için burada da devamlı olarak böyle bir kişiyle cebelleşmek diyeyim aslında. Şubat başında narsist bir kişiyle yaşayacağınız ufak çaplı sorunlar gözüme çarptı. Bunu yaşayabilirsiniz. Ve yine Şubat'ın ilk yarısında yaşadığınız bir olaydan dolayı pişmanlık duyabilirsiniz arkadaşlar. Ya keşke onu yapmasaydım, ben bunu niye yaptım? Bazen basit şeylerin pişmanlığı bile uzun sürebiliyor. Yani mesela sevgilinizle ayrılıyorsunuz. Sonra çok özledim, dayanamıyorum deyip mesaj atıyorsunuz. Görüldü atıyor mesela mesajınıza ya da beklediğiniz cevabı vermiyor. O zaman da diyorsunuz ki ya keşke ben buna cevap mesaj atmasaydım. Niye yaptım ben bu hatayı? Sorun değil arkadaşlar. Bundan sonra yazmazsınız. İnanın o ilişki anında düzelir zaten. Mesela bunu örnek olarak verdiğim için söylüyorum. Yani hiçbir şey telafi edilemez noktada değil. O yüzden bu pişmanlıkları uzun süre yaşamanız sadece size negatif etki olarak geri döner. O yüzden yaşamayın demiş yani kısaca. Evet, ailevi konular ön planda olacak Şubat'ın ikinci yarısı itibariyle. Bu arada Şubat'ın ikinci yarısında hayatınızda kimse yoksa hayatınızda ciddi düşünen birisinin girme olasılığı, böyle biriyle tanışma olasılığınız çok yüksek. Hayatında kimse olmayanlar için söylüyorum. Hayatınızda birisi varsa da Şubat'ın ikinci yarısında artık yavaş yavaş aile kurmaya yönelik adımlar atılabilir. Bu kartın diğer mesajı budur arkadaşlar. Yani diyor ki hayatınızdaki kişi size önem vermeye başlıyor ya da hayatınızda birisi yoksa size önem verecek, sizinle ciddi düşünecek birisi karşınıza çıkacak. E, bu tarz durumlar var. Ve de benim aşk hayatımda hiç böyle bir durum yok. Yani ben zaten işte evliyim, böyle bir şeyimiz de yok vesaire diyorsanız da e, dediğim gibi aile konularınız öncelik kazanacak. Kendi özelinizde alabilirsiniz. Ve son kartınız Şubat sonları gibi tercih edilmiş bir yalnızlık yaşayacağınızı söylüyor. E, bu da şu demek aslında, bazı şeyleri bilerek ve isteyerek kendi başınıza yapmak isteyeceksiniz. E, hani bakalım durum ne gösteriyor e, ya da ya aslında şunu söyleyeyim, kendi gücünüzü ve dayanıklılığınızı test etmek. Bu insan olmadan da ben yapabilirim. Bir de çevremde çok fazla insan istemiyorum noktasına geldiğiniz için e, aslında biraz kafa dinlemek gibi bir durumdan dolayı da biraz daha yalnızlık enerjisi olabilir üstünüzde. Ve üçüncü destenizle devam ediyorum. Beklemek diyor. Ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Gözünüz kulağınız yolda, sanki bir haber bekliyorsunuz, bir iletişim bekliyorsunuz, birinden bir adım bekliyorsunuz ama bekliyorsunuz. Bir şeyler bekleniyor arkadaşlar. Ee, burada bu şekilde bekliyor olmanız, evet biraz uzun bir süredir beklemede olduğunuzu ve bir süre daha bekleyebileceğinizi söylüyor. Belki Şubat ortasına kadar. Yani hemen Şubat başlarında bekliyorsanız hemen Şubat başında olmayacağını, biraz daha zamana, akışa güvenmenizi zaten gerçekleşeceğini söylemiş aslında kartınızın mesajı bu.
Ve olayları akışına bırak demiş arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bazen bazı durumlarda akışa çok fazla müdahale ediyorsunuz galiba akrepler. Burada diyor ki hayır, akışa güven. Her zaman her şeyi değiştiremezsin. Her şey düşündüğün gibi olmaz. Ya da müdahale etmen olayları daha da zorlaştırabilir. O yüzden o akışta kalma işini birazcık daha yapıyor olmanız lazım aslında akrepler. Yani bazen gerçekten dayanamıyorsunuz. Hani akrepte de birazcık şey vardır o, hani acelecilik diyeyim yani, şu an istiyorum şimdi olsun gibi, ama inanın akışa güvenin. Size istediğinizi ayağınızın önüne kadar, dibine kadar getirecek. Evet, bir de hayatınızda bir takım vazgeçişleriniz olabilir. Yani bir dönem çok tutkuyla istediğiniz bir şeyi artık istememek. Tamamen yani hevesinizin geçmesi mi desem ya da artık mantıklı bulmamak. Yani bir dönem çok istiyordum ama artık istemiyorum gibi bir durum olabilir. Yani aslında öncelikleriniz, hedefleriniz, istek ve arzularınız değişebilir Şubat'ın ikinci dönemi itibariyle. on beşi yirmisi arası o süreçte böyle bir takım birilerinden veya bir şeylerden vazgeçişiniz olabilir. Evet. Şunu söyleyeyim. Şubat sonunda bir kayıp demiş ama bu kayıp sanıyorum şununla ilişkili arkadaşlar. Şubat sonunda yani bir insan hayatınızdan çıkabilir. Yani onun ikiyüzlülüğü ya da arkanızdan konuşmuş olması, iş çevirmiş olması veya gerçek yüzünü görmüş olmanız bir insanı hayatınızdan çıkarabilir. Bunun anlamı bu aslında. Çünkü ısrarlı bir şekilde burada bu çıktı ilk destenizde. İkincisinde de bir yalnızlık enerjisi. Yani birini hayatınızdan gönderiyorsunuz sanki. Bunun bir arkadaş olma olasılığı çok yüksek açıkçası. O yüzden bilmiyorum ama Şubat sonunda böyle bir durum olacak diyelim ve devam edelim. üç kart da buradan seçiyoruz. Evet. Gelip geçici olaylar, böyle e, gündeminizi kısa süreli meşgul edecek durumlar söz konusu olabilir. Şubat başında çok fazla, yani mesela bir haber geldi ya, hemen o haberi unutturacak başka bir haberin daha gelmesi gibi. Yani Türkiye gündemi gibi düşünün arkadaşlar. Biz neyle meşgul olurken bir anda bambaşka bir haber çıkıyor, onunla meşgul oluyoruz. Sonra tam onu konuşmaya başlıyoruz ki başka, bambaşka bir şey oluyor, ona geçiyoruz gibi. Yani burada da böyle bir şey var. Sizin hayatınızda da e, Şubat'ın başlarında çok fazla yoğun bir haber akışı olacak. O yüzden belki bir konuyu uzun süre konuşamayacaksınız. O konuda kalamayacaksınız. Hep başka yeni şeyler çıkacak. Ve sizin için hedef olarak koyduğunuz bir şeye ulaşmak tam Şubat ortası arkadaşlar. Bir hedefinizi gerçekleştiriyorsunuz. Herkes için farklı olabilir. Ben bir insandan hoşlanmışımdır. Onunla ilişki yaşamak istiyorumdur. Bu da benim için bir hedeftir. Evet, onunla sevgili olursam hedefime ulaşmış olurum. Ama ben gerçekten bir işe girme, iş bulmayı istiyorumdur, işsizimdir uzun zamandır. İş bulursam da hedefime ulaşmış olurum. Bambaşka bir şey de olabilir. O yüzden kendi özelinizde yorumlayın ama bir hedefiniz var ve siz bu hedefe inşallah ulaşıyorsunuz bu hedefe e, diyeyim.
Ve son kartınız, son kartlarınızda hep böyle bir sıkılma, yalnızlık, birilerinin gerçek yüzünü görme, uzaklaşma gibi bir enerji var. Şubat sonunda her ne oluyorsa akrepler, burada bir sıkıldığınızı görüyorum. Buradaki enerji sıkılma enerjisi arkadaşlar. Birilerinin sizi boğduğunu fark edebilirsiniz. Çok fazla kural koyuyor olabilir ya da çok fazla e, sizden nemalanıyor, faydalanıyor olabilir. E, ve burada çok fazla rahatsız ediyor da olabilir. Yani sürekli birilerinin evinize çat kapı girmesi sizi rahatsız ediyor olabilir ya da sürekli o aşırı samimiyet de insanı rahatsız eder arkadaşlar. Yalnızlık enerjisine bürünmenizin belki bir diğer sebebi de budur. Bazı insanlara yüz verdiğimizde hep daha fazlasını isterler. Ya tamam sen benim arkadaşımsın. Tamam seni de seviyorum ama ben seninle her gün görüşmek zorunda değilim. Yani bugün de yalnız kalmak istiyorum. Belki benim bir tane öyle arkadaşım vardı arkadaşlar. Çok küçüktüm o zaman. sekizinci sınıfa gidiyordum yazın. Benim annem babam da işte çalışıyor diye. Ya her gün sabahın köründe ben daha uyuyorum. Sabahın dokuz buçuğunda zile basıp geliyordu. Ve annemler gelene kadar da bizde oturuyordu. Ya o kadar sıkılıyordum ki o zamanlar söyleyemiyordum da. Şimdi olsa zaten bana böyle bir şey kimse yapamaz da. Yani niye yapayım? Niye her gün ben sabahın köründe daha uykudan uyanmamışım? Geliyorsun her gün, benim başka planım olamaz mı? Başka bir şey yapamaz mıyım? Bunun gibi durumlar yani kısaca. Ve son desteniz. Buradan da üç kart seçerek açılımımızı tamamlayacağız. İlk kartınız Adalet. Şubat başlarında sanıyorum göreceğiniz, hatta uzaktan izleyeceğiniz bir şeye çok fazla sevineceksiniz. Zamanında benim başıma geldiğinde o böyle gülmüştü ama şimdi görüyorum kendisi de aynı duruma düşmüş gibi bir durum aslında. Yani çok büyük çaplı bir olay değil ama akrepler birilerinin sizinle ilgili olumsuz konuşması, kınaması ya da bir şekilde size hak etmediğiniz şekilde davranması gibi bir durumun onun başına gelmesinin sizi mutlu etmesi diyeyim. <clears throat> İkinci kartınız kaderin müdahalesi. Bir şeyler sizin kaderinizmiş arkadaşlar. Olmadı demişsiniz ama oluyor. Olmadı dediğiniz şey olacak diyor. Yani tekrar aynı fırsatla karşılaşmak, ikinci bir şans elde etmek gibi bir durum. Çünkü bir şey kaderinizde varsa illaki gelir sizi bulur. Siz de tam olarak Şubat ortası gibi böyle bir şey yaşayarak sevineceksiniz. Hani ben kaçırdım sanmıştım, olmaz diyordum ama oldu diyeceğiniz bir mutluluk yaşayacaksınız. Ve son kartınız korkular. Ee, arkadaşlar bir bakın Şubat sonunda şöyle diyeyim, doğrudan negatif, çok büyük negatiflikler çıkmadı ama Şubat sonunda bir şey var. Gerçekten Şubat sonunda sizin hayatınızda e, yani mesela şu, bu doğrudan büyük bir korku değil ama bu ne demektir biliyor musunuz? Mesela bir arkadaşınız hayatınızdan çıktı ya, güveninizi sarstı, ben ona güvenmiştim ama o böyle davrandı dediğiniz.
Bu korkular o güven sorununu, güvenle alakalı konuları tekrar yaşamanıza sebep olabilir. Yani ben zaten güven sorunları yaşıyordum. Tam aşmıştım. Evet ya bu insan çok iyi, ben gözü kapalı güvenebileceğim biri var hayatta demiştim. O da bunu yaptı. O da gerçek yüzünü gösterdi. O da böyle değilmiş dediğiniz için mesela güvenle alakalı tekrar aynı sorunları yaşayabilirsiniz. Anlatabildim mi? Kartın mesajı bu. Doğrudan büyük çaplı kötülükler, e, negatif olaylar düşünmeyin. Ama bir korkunuzu, kaygınızı yeniden çağrıştıracak bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden hani bazı noktalarda Şubat sonunda bir tık işte yalnız kalmayı istemek, kendi içinizde hesaplaşmalar yapmak, düşünmek, ona göre aksiyonlar almak gibi konularınız gündemde olabilir sevgili akrepler. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de Akrep Burcu'na özel yorumladığım Şubat ayı tarot falınızı burada tamamlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.